Hepsini, hepsini Şu iki kaç para diyorsun? İkisine... ...bir milyon. Çok Ya? Şimdiki dönemde... ...para kıskırış yoktur. Mal piyasada çok ucuz. Senin iki tane inane... Beş, <laughs> lira vereceğim. Ahmet ağa, hiç yapmadım bunu be! Nasıl beş bin lira, bir milyonluk malı... Yarın 500 bin lira veriyorsun. Olmaz bu. Yine efendim, şimdiki dönemde büyük para katlığı var. E mal katlığı da var be. Helal mi Hasan abi? Hadi bismillahirrahmanirrahim. 600 bin lira. 700, 700, 700. Hadi. Hayrını gör. Ha, güle güle. Bu Buyurun, söyleyin. Size yardımcı olur musunuz? Tabi, elimden geldiği kadar. Tek bir zalim ağa yanında çalıştık. Evet. Bütün yomiyelerimizi vermiyor. Bunun evet. hakkında askerim mutlar, gelir. bize yardımcı olursunuz. Evet. Çocuk çocuk hep açtır. Evet. 40 kişi, kişi çalıştı. 40 kişi. Evet. kişi çalıştık, hiç birimizin parasını vermedi. Tek tek böyle. Evet. 40 kişi çalıştık, hiç birimizin parasını vermedi. Zalim ağadır. Bundan sizden yardım paramızı yarırız. O zalim mağa var ya arkadaş, ben de baş edemiyorum. Siz derdinizi gidin bir ilçeye, kayma kayma alasın. Kanuni muamelesini yap. Ya onunla terlik yok. Ben idare şey yapıyorum, baş edemiyorum. Şey, Şeyhumuz Efendi, madem ki bunlar söylüyorlar, bunların hatırı için bir gidelim bu ağaya. E buyurun bir ağaya gidelim. Gidelim, gidelim. Ağlayan gidelim. gidelim. Ağlayan ne zaman ben sizin hakkınızı vermedim. Vermedim tabi. Hakkınızı giderim, hakkını vermedim vermedin tarihi hakkını dilerim o zaman müracaat et. Senin hakkını ulan. Hiç kimsenin ki vermedin. Hayıptır. Telefonla <laughs> <efendim>, sen nasıl <laughs> gelip de bunun hakkından <laughs> benden şikayet ediyorsun? Vazgeç. Ulan bir daha Hakkımdan ne ola şikayetçi olan namussuz herifler. Lan muhtar, bundan sonra senin biliyorum ne yapacak. Ya. Ya. Ya demedim mi? Ben ağayım.